Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa sekiz yüz on bir kanalındasınız. Her şeyden önce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonra da videoları beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Siz beğendikçe, yorum yaptıkça, abone oldukça bu videolar ve kanal daha çok insana ulaşıyor, daha çok etkileşime giriyor. Teşekkürler, iyi seyirler. Filmimizin konusu ise şöyle. Herkes onun yeni romanını beklerken Hardin yaratıcılığını kaybetmiştir. Bir türlü ilerleme kaydedemeyen Hardin kendini yalnız, kırılmış, kaybolmuş hisseder. Çünkü Tessa orada değilse onun için hiçbir şeyin anlamı ve önemi yoktur. Genç adam onu ve bitmemiş aşk hikayelerini düşünmeden edemez. Bunu aşmak isteyen Hardin, geçmişte haksızlık ettiği Natalia'dan özür dilemek ve kendini bulmak için Lizbon'a gitmeye karar verir. Çok klasik bir gençlik filmi olmuş. İzlerken sıkıldığım bayağı bir yer oldu. İzlemenizi tavsiye ediyorum demeyeceğim ama izlemeyin de demeyeceğim. Ona siz karar verin. Bunu söylememin sebebi veya bunları söylememin sebebi ise bu filme ve tüm seriye gelen eleştiriler ya çok iyi ya da çok kötü, ortası yok. O yüzden önceki filmlere bakarsınız, bunun fragmanına, konusuna bakarsınız, kararı siz verirsiniz. Her zaman kafasına göre takılan Hardin sonunda her şeyden pişman olmuş ve geçmişte yaptığı hataları affetmeye çalışıyor. Önceki dört filmde yaptığı hataların üstüne gidip kendini affetmeye çalışması güzel bir şey ama izleyiciye bunu iyi aktaramadılar diye düşünüyorum. Bize yani izleyiciye iyi aktaramadılar diye düşünüyorum. Önceki filmleri izlediğim için bu final bölümünü izlemeye karar verdim. Çünkü sonunu nasıl yapacaklar, sonunu nereye bağlayacaklar bunu görmem gerekiyordu. Yoksa izlemezdim, açık söyleyeyim. Birkaç sahne dışında gerisi çok iyi sayılmazdı. Onu da söylemem gerek. Önceki dört filmden daha iyi olmasını beklerdim. Ama pek beklediğim gibi olmadı. Önceki filmlerden iyi olan tek kısmı ise sonunda bitmesi oldu, açık söyleyeyim. Bitmiş olmasına, bitirmiş olmama sevindim. Final filminin çok daha iyi ve anlamlı olması gerekirdi bana göre. İyi seyirler.